Gençler merhabalar. Günün kimya sorusunda arkadaşlar öğrenci arkadaşlarımızın düştüğü kritik bir soruyu çözeceğiz. Evet, burada buhar, gaz, kaynama sıcaklığı, kritik sıcaklık arkadaşlar kavramlarını sizlere tekrar hatırlatmak istediğim için böyle bir soruyu aldım. Şimdi biz de arkadaşlar soru çözümünden önce bazı bilgileri sizlere faz diyagramı üzerinde anlatmak istiyorum. Bakın şöyle bir faz diyagramı alalım. Faz diyagramı arkadaşlar sıcaklık ve basınç koşullarında maddenin hallerini bizlere ayrıntılı olarak gösteren grafiktir. Şöyle aldığımızda bakın şöyle bir faz diyagramı yapalım. Şöyle olsun. Evet. Şimdi şöyle su için alacağım ben bunu arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şurası bizim için basınç olsun. Burası da bizim için sıcaklık grafiği olsun. Basınç sıcaklık grafiğini çizdim arkadaşlar. Şimdi şu gösterdiğim A bölgesinde, yani şuraya K diyelim. Yani burası maddenin, yani suyun burada katı olduğu sıcaklık ve basınç değerlerini sizlere gösterdim arkadaşlar. Şimdi şurada yaklaşık olarak bakın şuraya A noktası diyelim. Bakın A noktasında maddenin üç fazı bir arada bulunur. Yani heterojen bir görünüm olacak. A noktasında üç faz da arkadaşlar var. Şimdi şu birinci eğri, ikinci eğri ve üçüncü eğri. Bakın burası sıvı arkadaşlar. Ama şu gösterdiğim yere dikkat etmenizi istiyorum. Şuraya buhar diyorum ve şuraya da gaz diyorum arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şimdi üç halinde aynı suyun üç halinin de aynı noktada bulunduğu sıcaklık arkadaşlar yaklaşık olarak sıfır nokta doksan sekiz derecedir. Yani katı, sıvı ve buhar halini aynı yerde sıfır nokta doksan sekizde görme şansımız var arkadaşlar. Evet. Şimdi dikkat etmenizi istediğim yere geliyorum. Şuraya T bir demek istiyorum arkadaşlar. Ve şurayı da gösterelim. Burası T bir olsun. Ve şu suyun arkadaşlar kaynama sıcaklığı kaç? yüz. Şunu da belirtelim şöyle. Evet. E şuradaki basıncın da bir olduğunu biliyoruz. bir atmosfer basınçta su yüz derecede kaynar arkadaşlar. Şimdi özellikle arkadaşlar bakın buhar demiştim şuraya. Şurası da gaz.
Şimdi arkadaşlar maddenin basıncını ne yaparsanız yapın sıvılaştıramadığınız haline gaz denir. Gaz yani sıvılaşmaz. Şunu söylemeye çalışıyoruz. T bir sıcaklığı arkadaşlar burada işte kritik sıcaklıktır. Su için arkadaşlar bu yaklaşık olarak üç yüz yetmiş dört santigrat derecedir. Yani su üç yüz yetmiş dört santigrat derecenin üstünde arkadaşlar gazdır ve sıvılaşmaz. Yani basıncı artırsanız da sıvılaşmaz. Normalde biliyorsunuz ki arkadaşlar yüksek bir basınçta biz gazları ne yapabiliyoruz? Sıvılaştırabiliyoruz. İşte arkadaşlar ama üç yüz yetmiş dört derecenin üstünde, yani suyu ne kadar, e, su buharının üstünde ne kadar basınç uygularsanız uygulayın arkadaşlar bu sıvılaşmayacak. İşte biz buna gaz diyeceğiz. Yani gaz sıcaklığına dikkat edin. Kritik sıcaklığın üstündedir arkadaşlar. Bakın grafiği çok güzel analiz edin. Kritik sıcaklığın üstündedir. Buraya özellikle bakmanızı istiyorum. Ayrıca buhara dikkat edin arkadaşlar. Suyun özellikle buhar olduğu, tabi yüz derecenin altında da buhar hali var ama burada asıl kastımız kaynadıktan sonraki buhar ve gazın nasıl davrandığıdır. Yani üç yüz yetmiş dört derece ile yüz arasındaki sıvı buharlarını arkadaşlar yüksek basınçta ne yapabiliriz? Bakın şu taradığım kırmızı bölgede sıvılaştırma yapabiliriz. Sıvılaştırma yapılabilir. Yani basınç artırılarak su buharı sıvıya dönüşür. Burada bir sıkıntı yok. Kritik sıcaklığın üstünde bunu yapamıyoruz arkadaşlar. İşte kritik. Evet. Şimdi sorumuza gelelim arkadaşlar. Burada Bilfen yayınlarına ait arkadaşlar sorumuz, hemen söyleyelim. Evet, kaynama sıcaklıkları ve kritik sıcaklıkları verilen bazı maddeler var. Hangileri oda koşullarında buhar olarak adlandırılır diyor arkadaşlar. Evet, yukarıda grafikte arkadaşlar size neyi anlatmıştım? Bakın kritik, şöyle gösterelim. Bakın şurasına buhar demiştik. Şurası kaynama sıcaklığına yüz demiştik. Bakın şurası üç yüz yetmiş dört su için ve burada buhar, burada gaz olduğunu söylemiştik. Yani verilen sıcaklıkta arkadaşlar bizim Maddemizin arkadaşlar kritik sıcaklığı dikkat ederseniz e, bunun arkadaşlar buharından daha yani buharından fazla olduğu zaman bunun buhar olduğunu söyledik. Yani dikkat ederseniz üç yüz yetmiş dörtten küçük yani e, değerlerde buhar oluyor. Öyle söyleyelim. Şimdi bizim arkadaşlar sıcaklığımız yirmi beş derece. yirmi beşi arkadaşlar gelin her bir satırda yerine koyalım. Eksi yüz yirmiden büyüktür. yirmi beş burada. Bakın yirmi beş burada. İkisinin arasında. Yine ikisinin arasında ve yine şurada. Dikkat ederseniz arkadaşlar şu anda bakın kritik sıcaklık verilen sıcaklıkta dikkat ederseniz yirmi beşten büyük ve arkadaşlar bu arada madde sıcaklığı kritik sıcaktan küçük olduğu için dikkat ederseniz buhar olarak davranıyor. Aynı zamanda kaynama noktasından da büyük değerlerdeler. Bakın yüzden büyük, üç yüz yetmiş dörtten küçük. Yani kaynamadan büyük olacak, kritik sıcaklıktan düşük olacak. Evet, gerçekten verilen sıcaklıklar kaynamadan büyük ve kritik sıcaklıktan düşük olursa madde o aralıkta nedir? Arkadaşlar buhar halindedir. Eğer kritik sıcaklığın üstünde olsaydı bu defa gaz gibi davranacaktı. Cevabımız C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet, istediğiniz bir konu varsa bunu arkadaşlar yorum kısımlarında yazarak günlük e, kimya sorularına alabiliriz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.